Merhaba arkadaşlar, Madam Selin kanalına hoş geldiniz. Hepimize çok yakışacağını düşündüğüm bir kombin arkadaşlarım. Her vücut tipine uygun olur diye düşünüyorum. Özellikle böyle bu renklerin birbiriyle uyumu, hoşluğu gerçekten çok çarpıcı, çok şirin. Şöyle. Bugün sizlerle birlikte Zara'dayız ve kış için kombin önerileriyle birlikteyiz. O halde keyifli seyirler. Evet arkadaşlarım, şu anda iddialı bir kombin arayanlar için böyle bir kombin hazırladım. Böyle iddialı bir kombine ihtiyacınız varsa ya da bu parçaları tek tek de kullanabiliriz tabii ki. Şöyle size göstermek istiyorum arkadaşlarım. Üstümdeki tunik çok hoş. Özellikle e, böyle birkaç kilo fazlamız olduğunda veya böyle bir şişkinlik olduğunda bu tunik gerçekten şöyle göbeğimizi kapatmamızda bize son derece yardımcı oluyor. Çok hoş. Ama gördüğünüz gibi böyle e, göğüs dekoltesi birazcık fazla. E, o yüzden hani iş yerlerinde falan kullanmakta zorluk çekilebilir. Şort eteğimizin böyle önündeki bu asimetrik detay çok şık. Şöyle gösterebilirim. Şort eteği de. Evet, arkadan görüntüsü bu şekilde. Hoş bir kombin. Evet arkadaşlarım, devam edelim. Bu asimetrik şort etekte small beden denedim. Evet arkadaşlarım, böyle bordo bir kazağı. Şöyle lacivert şort etekle kombinlediğimizde de gerçekten hoş bir görüntü çıkıyor ortaya. Böyle kazağımız bordo renk, şöyle lacivert detayları var. Kirli şort eteğimizin rengiyle bu bordo kazağımızın lacivert detayları uyumlu. Evet, böyle çizmelerimizle de ortaya çok hoş bir görüntü çıktı. Gerçekten çok şık, çok şirin. Evet. O halde devam edelim. Evet arkadaşlarım, ben bu kazakta small beden denedim. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, ben bu çizmelerde otuz yedi numara denedim. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, ben bu lacivert etekte small beden denedim. Evet arkadaşlarım, Zara yeni sezon ürünleriyle yaptığım kışlık kombinlerimle devam ediyoruz.
Evet arkadaşlarım, gerçekten çok hoş bir kombin. Böyle gold düğme detayları olan şık bir tunik ve altında siyah bir dar pantolon. Şöyle. Evet, her ortamda kullanabileceğimiz bir kıyafet ama evet çok asil. Asil mi? Evet, asil. Ama her ortamda kullanabiliriz. Gerçekten çok şık. Üzerine alacağımız bir ceket veya bir montla gayet rahatlıkla kullanabileceğimiz hoş bir kombin. O halde devam edelim. Evet arkadaşlar, bu tunikte small beden denedim. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, şu anda böyle bir kışlık kombin önerisiyle de karşınızdayım. Böyle beyaz bir şöyle penyenin altına gri pileli şort etek denedim. Çok şık olduğu kanaatindeyim. Benim şu anda iki kilo fazlam var arkadaşlarım. Yılbaşı akşamı ve yılbaşından sonra gerçekten yemek yemenin birazcık üzerine çıktım. <laughs> Birazcık abarttım. Şu an iki kilo fazlam var. Buna rağmen böyle hoş duran bir kıyafet oldu. Bu kıyafeti sizlere de önerebilirim tabii ki. Şöyle altımızdaki şort etek gayet rahat. Üstümüzdeki body'nin de böyle alttan mayo tarzı çıt çıtları var. O da gayet rahat ve üstte duruşu da bu şekilde. Şöyle. Gayet şık bir kombin olduğu kanaatindeyim. Evet, üzerimize alacağımız bir ceket, blazer ya da spor bir ceketle de tabii ki kombinleyebiliriz. Spor ayakkabılarla çok hoş olacağı gibi benim gibi de kullanabilirsiniz gideceğiniz ortama göre. Evet, devam edelim. Ben bu gri etekte small beden denedim. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, şöyle Zara yeni sezon ürünleriyle yaptığım bir kombin. Evet, Zara'nın bu üç parçasını birleştirdiğimizde karşımıza müthiş bir kış kombini çıktı. Çok şık, çok zarif. Gerçekten şöyle hepimize çok yakışacağını düşündüğüm bir kombin arkadaşlarım. Her vücut tipine uygun olur diye düşünüyorum. Özellikle böyle bu renklerin birbiriyle uyumu, hoşluğu gerçekten çok çarpıcı, çok şirin. Şöyle.
Evet, böyle yaka detayı da gerçekten çok hoş. Soğuk havalarda tamamen kapatabileceğimiz türden bir üst şu şekilde. Evet, içine beyaz bir tişörtle de çok hoş olur diye düşünüyorum. Ya da krem rengi bir tişört. Çünkü çizmelerimizle de uyumlu olur. Çok hoş olur. Çok hoş. <laughs> Evet arkadaşlarım, devam edelim. Bu lacivert bordo üstte small beden denedim. Evet arkadaşlarım, şu anda böyle bir kombinle karşınızdayım. Böyle pembe bir tuniği şöyle kahverengi kısa bir etekle kombinledim. Böyle renkli bir şeyler arayanlara, hep aynı renklerden, hep aynı desenlerden sıkılanlara bu kıyafeti de önerebilirim. Yalnız şöyle küçük bir detay var. Arkası oldukça açık bir tunik arkadaşlarım. Şöyle şuraya kadar neredeyse açık. Evet arkadaşlarım, devam edelim. Ben bu pembe tunikte small beden denedim. Small beden denedim. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, bu pantolonu böyle hoş bir böyle bir penye ile de kombinleyebiliriz tabii ki. Gayet şık, gayet zarif. Hatta böyle bir feminen bir havası olan hoş bir kombin. Şöyle hiç özenilmemiş gibi, sanki böyle evden çıkarken öylesine üzerimize geçirmişiz ama doğal olarak çok şıkız. <laughs> Evet, gerçekten bu kombinin verdiği intiba bu. Kabul edelim. Bizi görenlerin ne düşüneceği ortada. Hiç uğraşılmamış bir şıklık. Demek ki bu kadın gerçekten çok şık. Tabii ki. <laughs> Pardon, şüpheniz mi vardı? <laughs> Çok hoş, çok zarif. O halde devam edelim. Evet arkadaşlarım, bu penyede ben small beden denedim. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, ben bu pantolonda small beden denedim. Evet arkadaşlarım, kış kombinlerimize böyle Zara yeni sezon ürünleriyle devam ediyoruz. Şöyle kareli, çok hoş bir böyle bir mont kıvamında kazak olarak da kullanabiliriz. Böyle içimize bir tişört giyip şöyle yakasını açarak da kullanabiliriz. Böyle hoş bir üst. Altımızda şöyle kareli kahverengi bir şort etek. Şöyle yine Zara'ya ait beyaz çizmelerle gayet hoş bir kombin oldu. Ben bu çizmeleri almayacağım için hiç böyle aralarındaki şeyi açmadım. Daha sonra kirlenmesin veya teki kaybolmasın diye açıkçası. Şöyle gayet şık, gayet hoş.
Evet, böyle birazcık iddialı bir şeyler arıyorsanız bakın, hiç fena değil arkadaşlarım. Hiç fena değil. Bu parçaları tabii ki ayrı ayrı da kullanmamız mümkün. Özellikle üstümüze böyle uzun bir kabanla veya şöyle uzun bir tunikle de bu şort etek ayrıca çok hoş duracaktır diye düşünüyorum. Evet. Şöyle kombinimizin arkadan görünümü de bu şekilde. Böyle alta kadar fermuarlı bir ceket. Hatta bu şekilde bile kullanılabilir. Hem alttan hem üstten açmak mümkün. Hoş, değişik bir üst. Evet. O halde devam edelim. Bu kahverengi şort etekte small beden denedim. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, şu anda böyle bir kombinle karşınızdayım. Çok şık ve zarif bir kombin olduğunu düşünüyorum. Arkadan görünümü bu şekilde. Gerek iş yerinde, gerek arkadaş toplantılarında, hatta günlük hayatta çok rahatlıkla kullanabileceğimiz bir kombin. Eğer istersek günlük kullanımda altına daha rahat ayakkabılar tercih edebiliriz. Böyle akşam bir yere giderken ya da özel bir toplantıya giderken de benim gibi şöyle bir ayakkabıyla kombinleyebilirsiniz tabii ki. O halde devam edelim. Ben small beden denedim. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Saten etekte small beden denedim. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, şu anda böyle çok rahat bir kombinle karşınızdayım. Bu kombini benim gibi böyle bir ayakkabıyla kombinleyebileceğiniz gibi spor ayakkabılarla da çok rahatlıkla kullanabileceğinizi düşünüyorum. Şöyle arkadaşlarım, üstümde böyle bordo renk çizgili bir hırka var. Bu dore düğmeleri hırkaya gerçekten hareket katmış. Kombinimizin arkadan görüntüsü bu şekilde arkadaşlarım. Evet, şöyle ben böyle üstte iki düğmeyi açık bıraktım ama siz tabii ki bunları ilikleyebilirsiniz. Pantolonumuz şu şekilde. Yeni sezon Zara. Evet, çok rahat bir pantolon. Bu hırkanın rahat olduğu gibi çok da sıcak tutacağını düşünüyorum. Evet, o halde devam edelim. otuz altı beden denedim. Kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, bu hırkanın fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, şu anda böyle hoş bir kombinle karşınızdayım. Böyle altında bir şort etek var. Arkadan görünüşü bu şekilde.
Üstümde böyle küçük noktaları olan puantiyeli çok hoş bir gömlek var. Şöyle buralarda küçük kurdale detayları var. Biliyorsunuz bu yıl çok moda. O yüzden bu da böyle hoş bir gömlek. Şöyle kollarının manşetleri de çok hoş. Böyle küçük siyah düğmeleri son derece gömleğin temasıyla uyumlu. Gerçekten çok şık. Ben altıma böyle bir şort etek tercih ettim. Çünkü özel bir yere gitmek istediğimizde böyle bir kombini rahatlıkla tercih edebiliriz. Benim gibi böyle gold küpelerle kombinleyebileceğiniz gibi silver takıları da tabii ki kullanabilirsiniz. O halde devam edelim. X small denedim. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet, bu gömleğimizde ben X small denedim. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, böyle kışlık kombin önerilerine hoş bir kısa bluz ve böyle Zara yeni sezon bir kot pantolonla devam ediyorum. Şöyle kenarlarında minik detayları var, açıklık detayları var bu bluzun. Ben alsam şöyle şuraya kadar dikerim herhalde. Çünkü fazla bir <laughs> açıklık detayları var ve bilmiyorum çok gerekli mi? <laughs> Evet ama rengi çok hoş. Şöyle yumuşaklığını anlatamam gerçekten. Tam bir kış kazağı, yumuşacık, çok tatlı. Evet, pantolonumuz şöyle. Şöyle renklerin uyumu gerçekten çok hoş oldu. Gayet güzel, gayet zarif, gayet şık. Evet, kazağımızın yakası bu şekilde arkadaşlar. Buraya bir küçük bir takıyla bu kıyafet çok daha güzel bir hale gelebilir diye düşünüyorum. Evet. Şöyle kombinimizin arkadan görüntüsü de bu şekilde. O halde devam edelim. Evet arkadaşlarım, X small denedim. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, ben bu siyah kot pantolonda otuz dört beden denedim. Evet arkadaşlarım, bu hoş pembe tuniği etekle kombinleyebileceğimiz gibi böyle gri bir pantolonla da gayet hoş bir şekilde kombinleyebiliriz. Şöyle Evet, gayet hoş, gayet rahat, şirin bir kombin. Şu şekilde gösterebilirim. Evet, altımızda böyle bir gri Zara yeni sezon kot pantolon ve böyle bir tunik. Jean ve tunik kombinleri de gerçekten böyle bir farklı oluyor. Çünkü çok sık karşılaştığımız bir şey değil, çok sık yaptığımız bir şey de değil aslında. Ama böyle benim gibi birkaç kilo fazlanız varsa böyle aşağı doğru hoş bir detayı olan bir tunikle şöyle bir pantolonu da gayet rahatlıkla kombinleyebileceğiniz kanaatindeyim. O halde devam edelim. Bu gri pantolonda otuz dört beden denedim. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, böyle saten eteklerin son derece moda olduğu ve kahverenginin de sık sık karşımıza çıktığı iki bin yirmi beş kışında böyle bir kombinle de tabii ki günlerimizi geçirebiliriz. Evet arkadaşlarım, bu kahverengi saten eteği ben şöyle bu yılın modası olan leopar desenli bir ince triko bluzle kombinledim. Şöyle hoş ve zarif bir kombin olarak karşımıza çıktı. Böyle gayet feminen, gayet zarif, şık. Evet, ama bana sorarsanız şöyle benim gibi gold küpeler tercih edebileceğiniz gibi böyle gold bir takı da tercih edebilirsiniz bu kombinle. Çok daha hoş, çok daha böyle bir vurucu olacaktır diye düşünüyorum. Evet. Kahverengi kazaklarla, özellikle balıkçı yaka kazaklarla böyle bir eteği kombinleyebileceğimiz gibi böyle ince bir trikoyla da kombinleyebiliriz. Neden olmasın? O halde devam edelim. Evet arkadaşlarım, ben bu saten etekte small beden denedim. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Ben small beden denedim. Bu şekilde. Evet arkadaşlarım, böyle çizgili bir hırkayla şöyle mavi bir kotu da kombinleyebiliriz pek tabii. Şöyle hırkaya yakından bakalım. Böyle gold düğmeleri var ve gerçekten çok hoş görünüyor. Son derece klas bir hırka. Eteklerle, şort eteklerle olduğu gibi böyle pantolonlarımızla da gayet rahat kombinleyebiliriz diye düşünüyorum. Arkadan görüntüsü bu şekilde. Böyle kot pantolonlarımızın üzerinde son derece rahat, aynı zamanda cool görünüyor. Pantolon da Zara yeni sezon. Şöyle son derece rahat. Böyle fermuarlı, hoş bir pantolon. Üste duruşu bu şekilde. Paça boyu gayet iyi.
Evet arkadaşlarım, devam edelim. Bu hırkada ben small beden denedim. Evet arkadaşlarım, iki bin yirmi beş kış kombinlerine böyle bir kombinle devam edelim. Şöyle çok hoş bir kot pantolon. Üstüne böyle leopar desenli ince bir penye. Bu ince penyeyi benim gibi saten bir etekle kombinleyebileceğiniz gibi böyle bir pantolonla da tabii ki kombinleyebilirsiniz. Böyle de gayet hoş, gayet farklı bir kombin olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlarım, devam edelim. Evet arkadaşlarım, bu şık tuniği şu anda böyle kısa bir etekle kombinledim. Böyle de özel bir toplantıya katılacağımızda ya da şık bir akşam yemeğine davetliysek bu kombinle pek tabii katılabiliriz. Üzerimizdeki tuniğin böyle çok zarif bir kemer detayı var. Eteğimiz şu şekilde. Tuniğin burasındaki bu yırtmaç etekle çok uyumlu ve şık bir görüntü ortaya çıkardı. O halde devam edelim. Evet arkadaşlar, ben bu etekte small beden denedim. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, bir videonun daha burada sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiler.